Bir hükümdar, gücüyle titreyen bir dünya ve kaderini değiştirecek bir rüya. Babil'in zalim hükümdarı Buhtun Nasr, tüm dünyanın hükümranı olarak karanlık bir gecede uyanır. Korku içinde sarsılan hükümdarın göğsü tahterevalli gibi inip kalkmaktadır. Rüyasında gördüğü Babil'in ihtişamını ve gücünü simgeleyen dev bir heykel. Ancak bu heykel rüyasında görülmeye değer bir gösteri değil. Tam aksine Babil'in altını üstüne getirecek bir kehanet, bir sonun habercisidir. Babil'in gövdesinde yankılanan güç tahtın dengesini kaybediyor. Rüyasında gördüğü heykel altından başıyla parıldamakta, gümüşten gövdesi, tunçtan karnı ve kalçaları, demirden bacaklarıyla gözler önüne serilmekte. Fakat ayakları demir ve çömlek karışımından. Ve o an gökten düşen bir taş heykeli paramparça ediyor. Heykel rüzgarla savruluyor, parçaları yok oluyor. Taş büyüyüp dünyayı kaplıyor. Kim bu sırrı açıklayacak? Ne kahinler ne de bilginler Babil'in zalim hükümdarına bu rüyanın sırrını çözemez. Herkes derin bir sessizliğe gömülür. Babil'in güçlü hükümdarı tahtında derin bir hayal kırıklığı ve korku içinde çaresizce beklerken kalabalığın arasından bir ses yükselir. Ve işte tam bu anda sarayın derinliklerinden başka hiçbir insana benzemeyen genç ve kudretli bir adam öne çıkar. Gözlerinde imanın ışığı, sözlerinde ise ilahi bir hikmet vardır. O Danyal aleyhisselam'dır. Ve bu sadece bir başlangıçtır. Hak ile batılın karşı karşıya geldiği bu destansı kıssada alevler ateş olmayacak, aslanlar avcısına boyun eğecek ve kibirle hükmeden bir kral kaçınılmaz sonuna adım adım yaklaşacak. Bu hikayeyi sakın kaçırmayın. Babil Sarayı karanlık gecede yalnızca meşale ışıklarıyla aydınlanır. Sarayın sütunları arasından süzülen hafif ışıklar tehditkar bir şekilde parıldar. Tahtında Buhtun Nasr yorgun ve gergin bir şekilde yaslanmış, sarayın ileri gelenleri, büyücüler ve kahinler tüm güçleriyle beklemekte fakat ne yapacaklarını bilmeden sessizce durmaktadırlar. Buhtun Nasr sert ve öfkeli bir sesle: "Rüyamı açıklayacak hiç kimse yok mu? Kahinler, bilginler, ne işe yararsınız? Kimse bana bu rüyanın ne anlama geldiğini anlatamayacak mı?"
Derin bir sessizlik sarar sarayı. Herkes birbiriyle göz göze gelir fakat kimse kelime dahi edemez. Hükümdarın öfkesi her bir köşe ve duvara yansıyarak daha da büyür. O sırada derin bir sessizlik içinde kalabalığın arasından bir genç adam adımını atar. Danyal aleyhisselam sakin ve vakur bir şekilde ancak sesinde kararlı bir tını vardır. Ey Melik, gördüğün rüya yeryüzünün kaderini anlatan büyük bir işarettir. Ancak bu işareti çözmek için kul değil, her şeyi bilen ve gören Allah'a yönelmek gerekir. Eğer izin verirsen Rabbimin bana ilham ettiği tabiri sana bildireyim. Buhtun Nasr kaşlarını çatıp genç adamı dikkatle süzer, bir an için her şeyin yükü altındaymış gibi ağırlaşan bir sessizlikten sonra elini sallayarak Danyal aleyhisselama söz hakkı verir. Merakı onu bu yolculukta bir adım daha ileriye taşır. Danyal aleyhisselam ağır ve derin bir nefes alarak ama kesin bir kararlılıkla konuşur. Ey Melik, sen büyük bir heykel gördün. Başı saf altından, göğsü ve kolları gümüştendi. Karnı ve kalçaları tunçtu, bacakları demirdi ve ayakları demirle çömlek karışımındandı. Tam o anda gökten bir taş indi ve heykelin üzerine çarptı. Heykel darmadağın oldu, toza dönüştü ve rüzgar onu savurup yok etti. O taş büyüdü, büyüdü ve tüm dünyayı kapladı. İşte bu rüyanın ta kendisidir. Buhtun Nasr derin bir sessizlik içinde gözleri büyür, şaşkınlıkla Danyal aleyhisselama bakar. Bir süre düşündükten sonra söylenenlerin ne kadar derin olduğunu idrak etmeye çalışır. Buhtun Nasr fısıldayarak ancak belirgin bir merakla, "Peki bunun tabiri nedir? Ne anlama geliyor?" Danyal aleyhisselam gözlerini sabırla kaldırarak her kelimesine güvenle, "Ey Melik, sen şu anda yeryüzündeki en güçlü hükümdarsın. Altın başlı heykel seni simgeliyor. Senden sonra gelen hükümdarlar gümüş, tunç ve demir gibi parçalanacak. Ancak o taş Allah'ın göndereceği son şeriattır. Son din olan İslam, Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'ın getirdiği hakikatle dünyaya hakim olacaktır ve kıyamete kadar baki kalacaktır. Buhtun Nasr derin bir nefes alarak söylediklerinin ağırlığını taşır. Saray eşrafı birbirlerine fısıldayarak olayın büyüklüğünü kavramaya çalışır. Ama gözler hala Danyal aleyhisselam'dadır. Buhtun Nasr gözlerinde hayranlık ama yine de kibirli bir ses tonuyla, "Gerçekten sana bu rüyayı bildiren Rabbin ne büyük Rab. Yeryüzü ve göğün sahibi O'dur. Fakat ben yine de inanmam. Ama senin bilgin karşısında hayran kaldım. Sana 3 seçenek sunuyorum. İstersen seni serbest bırakayım ve vatanına dön. İstersen burada kalıp rahat yaşa yahut sarayımda kalıp benden hürmet gör."
Danyal aleyhisselam sakin, kararlı bir şekilde gözlerinde ilahi bir bakışla, "Ey Melik, bizim vatanımızın harap olması Allah'ın takdiridir. Onun izni olmadan kimse onu imar edemez. Serbestçe dolaşmaya da ihtiyacım yok. Çünkü Allah bizi her yerde korur. Biz burada kalıp ibadetimize devam edeceğiz. Bize de kimse zarar veremez. Çünkü biz Rabbimizin himayesindeyiz." Sabah olup güneş doğarken müşrik kraliyet mensupları Buhtun Nasr'ın karşısında hiddetle toplanmış ve durumu tartışmaktadırlar. Sarayın ihtişamı ve Babil'in zenginliğine rağmen meydanın atmosferi gittikçe gerilmektedir. Babil halkı sarayın önündeki meydanda toplanmış, büyük bir tapınma ritüelinin parçası olmaya hazırlanır. Buhtun Nasr'ın emirleri doğrultusunda devasa bir altın put yapılmış ve tam meydanın ortasına yerleştirilmiştir. Altın ve taşlardan şekillenen devasa heykel, Babil'in güç simgesidir. Meydandaki insanlar zenginlik ve kudretin simgesi olan bu devasa yapıyı hayranlıkla süzmektedirler. Bir grup müşrik mutlu bir şekilde birbirleriyle fısıldayarak planı tartışır. Başka bir grup ise her an tapınma ritüelini başlatmak için hazırdır. Müşriklerden biri gözlerinde kibirli bir bakışla, "Ey Melik, bizim putlarımız seni ve halkını koruyacak kudrete sahip. Ama Danyal ve arkadaşları bizim putlarımıza secde etmiyor. Onlar halkı bozuyor. Eğer bir çözüm bulmazsak Babil'de düzeni bozan bir akım oluşacak." Buhtun Nasr öfke ve kafa karışıklığı içinde fısıldayarak, "Ne yapmamız gerektiğini biliyoruz. Bu durumu kontrol altına almalıyız." Müşrikler planlarını açıklayarak, "Bir boru alalım, her belirli zamanda çalalım. Kim borunun sesini duyar ve puta secde etmezse ne olduğunu anlarız. Böylece kim inançlı, kim düzeni bozan belli olur." Buhtun Nasr sertçe başını sallayarak, "Hadi yapalım. Bu durumun sonunda Babil'in bir düzeni olmalı. Geri adım atmak yok." Bunun üzerine Babil'in yüksek rahipleri ve müşrik kraliyet mensupları hemen devasa bir boru ve ses sistemi kurarak puta secde etmesi gerekenleri kontrol etmeye başlarlar. Buhtun Nasr gözleriyle herkesin hareketini izlerken Danyal aleyhisselam ve arkadaşlarının olayların gidişatını değiştirip değiştirmeyeceğini görmek için merakla bekler. Gece Babil sarayında derinleşmiştir. Danyal aleyhisselam ve iki arkadaşı huzurlu bir şekilde sarayda dua etmektedir. Bir köle hızla içeri girer, telaşlı bir şekilde haberi iletir. Köle, panik içinde, "Ey Danyal, Melik Buhtun Nasr seni ve arkadaşlarını çağırıyor. Herkes puta secde ediyor ama siz etmiyorsunuz." Danyal aleyhisselam sakin ve kararlı bir şekilde başını kaldırarak, "Biz Allah'tan başkasına secde etmeyiz. Bize secde etmeyi yasaklayan Rabbinin izniyle Rabbimizin yolunu takip edeceğiz."
İki arkadaşı Azar ve Sadık Danyal'ın yanında dimdik durur. Hepsi tebessümle birbirine bakar. Rablerine olan inançları her türlü zorluğun üstesinden gelmelerine yeterli güçtür. Gece, saray, Buhtun Nasr'ın karşısında. Buhtun Nasr, sarayın büyük salonunda Danyal aleyhisselam ve arkadaşlarını karşısına alır. Yüzündeki öfke ve kızgınlık rüyasında gördüğü olayı bir şekilde unutturmaz. Ama öfkesinin ardında büyük bir korku da vardır. Hükümdar her zaman gücünün sınırlarını aşmak istemez. Fakat artık gözleri Danyal aleyhisselam'dadır. Buhtun Nasr öfkeli bir şekilde bağırarak, "Herkes secde ederken sen neden etmedin? Neden benim yüce putuma boyun eğmedin?" Danyal aleyhisselam soğukkanlılıkla, derin bir inançla, "Biz Allah'tan başkasına secde etmeyiz Melik. Rabbinin izin vermediği hiçbir şeye boyun eğmeyiz." Buhtun Nasr artık tam bir öfke içinde gücünü test etme arzusuyla hareket eder. Gözlerinde kibir, sesinde tehditkar bir ton vardır. Buhtun Nasr korkutucu bir şekilde, "O zaman ateşe atılacaksınız. Bakalım Rabbin seni koruyabilecek mi?" Danyal aleyhisselam sakin bir şekilde ama kararlı, "Ateşe selamet veren de O'dur. Biz yalnızca O'na tevekkül ederiz." Büyük bir ateş kuyusu hazırlanır. İnsanlar Danyal aleyhisselam ve arkadaşlarını bağlayıp ateşe atmaya hazırlanır. Alevlerin onları yakması an meselesidir. Ancak bir şeyler farklıdır. Ateş onları yakmaz. Bunun yerine ateşin ortasında beyaz ışıklar ortaya çıkar ve bir melek Danyal aleyhisselam ve arkadaşlarına yiyecek ve içecek getirir. Alevler adeta onlara zarar vermek yerine onları korur. Buhtun Nasr şok içinde bu mucizeyi izlerken gözleri hayranlık ve korkuyla büyür. Buhtun Nasr dehşet içinde, "Ne büyük Allah'ınız varmış. Ateş bizi yakar ama sizi korur. Artık istediğiniz gibi ibadet edin." Buhtun Nasr'ın gözleri Danyal aleyhisselama duyduğu saygı ve korkuyla kararmış, içindeki kibir ve öfke daha da büyümüştür. Babil'in zirvesinde bir hükümdar olarak her şeyin en iyisine sahip olduğunu düşünse de içindeki boşluk giderek derinleşmektedir. Bir gün Danyal aleyhisselamın sadık arkadaşları Buhtun Nasr'ın huzuruna çıkar. Hükümdar onları tekrardan tehdit eder ama bu sefer çok daha fazlası vardır. Bütün Babil halkının gözleri önünde Danyal ve arkadaşlarının korkusuzca aslanların bulunduğu çukura atılacakları ilan edilir. Hükümdar aslanları aç bırakmış, onları daha da vahşileştirmiştir. Ancak Allah'ın kudretiyle aslanlar onlara zarar vermez. Danyal aleyhisselam ve arkadaşları aslanların önünde huzurla durur, korkusuzca Allah'a olan imanlarını gösterirler.
Danyal Aleyhisselam, aslanların etrafında sakin ve güven içinde Allah bana ve arkadaşlarıma şefkat göstermektedir. Ne aslanlar ne de başka bir şey Allah'ın gücüne engel olamaz. Aslanlar hiç kimseye zarar vermeksizin saf bir huzur içinde onları izler. Danyal Aleyhisselam'ın etrafında dönen aslanlar birer koruyucu gibi davranmaktadır. Buhtun Nasr şaşkınlıkla sarayın penceresinden bakarak "Bu ne mucize, ne büyük bir iman, ne büyük bir koruma. Bunları yapan sadece Allah'tır." Artık Danyal Aleyhisselam'ın gösterdiği mucizelere karşı çıkma cesareti kalmamış, kalbi bir yandan korkuyla, diğer yandan pişmanlıkla dolmuştur. Fakat ego ve kibir her şeyin önündedir. Bir gün sarayda yalnızken zayıf bir rüzgar ince bir sivrisineği sarayın iç kısmına taşır. Bu sivrisinek Buhtun Nasr'ın sağ gözüne gelir. Kral hemen yüzünü ovuşturur ancak sivrisinek sürekli olarak gözünün içine uçar. Buhtun Nasr sinirle gözünü ovuşturur fakat bir türlü bu küçük, rahatsız edici yaratığı defedemez. Bir gün sonra Buhtun Nasr gözünde büyük bir şişlik ve ağrıyla uyanır. Sivrisinek gözünü sürekli kaşıması nedeniyle bir enfeksiyon yapmıştır. Gözünde şiddetli bir ağrı ve iltihaplanma başlamıştır. Kralın kibiri kendi sonunun başlangıcına dönüşür. Buhtun Nasr öfkeli bir şekilde, "Bu nasıl olabilir? Ben Babil'in hükümdarıyım, kimse bana zarar veremez." Ancak vücuda yayılan enfeksiyon hızla kötüleşir. Her geçen gün Buhtun Nasır daha da zayıflar, yüzünde korkunç bir ağrı, gözlerinde körlük riski belirir. Artık ne sihirbazlar ne de hekimler ona yardım edebilir. Hükümdar, halkı tarafından hala kutsal ve güçlü bir figür olarak bilinse de, içindeki kibir ve güç arzusu onu hastalık karşısında yenik düşüren asıl etken olmuştur. Birkaç gün sonra Buhtun Nasr'ın hastalığı hızla ilerler ve en sonunda gözlerini kaybeder. Artık kördür. Bir hükümdar olarak yücelttiği güç ve kibir onu en büyük zayıflığına, içindeki boşluğa düşürmüştür. Danyal Aleyhisselam'ın gösterdiği ilahi kudrete karşı duyduğu nefret ve küçümseme onu ruhsal bir çöküşe sürüklemiştir. Sonunda hastalığı daha da ağırlaşır. Bir sabah sarayında göğsüne büyük bir ağrı saplanır. Nefes almakta güçlük çeker. Ellerini göğsüne koyar ama güçsüz bir şekilde yere düşer. Son nefesini vermek üzereyken Danyal Aleyhisselam'ın sözü aklına gelir. Bize zarar veremezler çünkü biz Rabbimizin himayesindeyiz.
Sonunda Buhtun Nasr kibirle öldü. Ne bir kılıç ne de bir savaşla. Bir sivrisinek ve içindeki kibir onu sonlandırdı. Savaşların ve hükümdarlıkların zirvesinde bulunan adam, dünyada sahip olduğu her şeyi geride bırakarak sivrisinek tarafından öldü. Çok küçük ama etkili bir varlık tarafından. Ve Babil halkı Buhtun Nasr'ın ölümünü duyduğunda başlarında bir zamanlar zalim ve kibirli bir hükümdar vardı. Ama bu ölüm sadece bir hükümdarın değil, kibir ve zulümle hükmedenlerin de sonunu simgeliyordu. Babil bir zamanlar yücelttiği her şeyi kaybetti. Danyal aleyhisselamın söyledikleri doğru çıkmıştı. Allah'ın kudreti her zaman galip gelir. Danyal aleyhisselam ve arkadaşları Babil'in karanlık yönetiminden özgürleşmiş olarak Allah'ın izniyle huzurlu bir şekilde yaşamaya devam ettiler. Gerçek zafer Allah'a olan teslimiyet ve inançta yatıyordu. Buhtun Nasr'ın ölümünden sonra Babil halkı yanlış yolda olduklarını fark etti. Zalim bir hükümdar, kibir ve zulümle ölen bir hükümdar olarak tarihe geçti. Babil, bir zamanlar insanları korkutan, yöneten zalim güçlerin yıkılışıyla nihayet özgürlük ve doğru yol arayışına girdi. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Eğer bu içerik hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. Hem fikirlerinizi duymak istiyoruz hem de sizin gibi değerli izleyicilerimizle daha fazla paylaşım yapmak için sabırsızlanıyoruz. Abone olmayı da unutmayın. Çünkü her seferinde yeni ve heyecan verici videolarla karşınızda olacağız. Bizi takip etmeye devam edin çünkü yapılacak çok şey var. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kaliteiste.com'da yeniliklere doyamayacağınız bir yolculuk sizleri bekliyor.